Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Süpürge ile ilgili birkaç soru gelmişti. Performans ile ilgili çekim yapar mısın diye. Şimdi böyle koltukta da yastıklarını kaldırdım. Pislikler vardı, onları göstereyim temizlemesini. Daha sonra halıda, yerde de tekrar göstereceğim. Şimdi şuradan çalışmaya başlatıyorum. Bir dakika anneciğim. Şöyle güç düğmesi var. Sesi bu şekilde. Şöyle şarj yerini görebilirsiniz. Bu biraz... Dur oğlum. Bu şekilde güçlü bir şekilde alabiliyor. Bu arada haznesi temizdi. En son size göstereceğim haznesinin ne şekilde olduğunu. Bu küçük başlığı bu arada. Bunu yatak için vesaire de kullandım. Böyle koltuklar için bunu kullanıyorum. Ben şimdi başlığını değiştirip halıda ve yerde olan kısmını da göstereceğim size. Şurası leke arkadaşlar. O yüzden o gitmedi diye düşünmeyin. Bayağı iyi. Umarım görebilmişsinizdir. Gayet güzel temizliyor. Hazinesini de göstereyim. Şimdi arkadaşlar tekrar şöyle çalıştırayım. Biraz da yeri süpürmesini göstereyim size. Şöyle göstereyim. Evi sizin için süpürmedim. Şöyle görebilirsiniz. Bu arada şöyle göstereyim. Tam olarak giriyor. Ve şöyle de yapabilirsiniz. Ya da şöyle. Dümdüz bir şekilde giriyor. Diğerleri gibi şurası çok esnek olduğu için hiç sıkıntı olmuyor. Şöyle göstereyim. Halıda da göstereyim. Şöyle. Umarım belli oluyordur. Ben memnunum. Bir çocuk. Bu da iki kere bastığınız zaman daha güçlü oluyor. Şarjı daha çabuk bitiyor ama bu şekilde daha güçlü. Şöyle göstereyim.
Şimdi bakın zorlanıyorum. Halıyı çekiyor. Şöyle. Umarım belli oluyordur. Ben memnunum arkadaşlar. Şöyle dümdüz bir şekilde giriyor, çıkıyor böyle. Şöyle göstereyim. Bazen dezavantajı şu olabiliyor. Şöyle söyleyeyim. Şimdi şurası, şu kısmı biraz şey olduğu için, hani bombeli olduğu için, sivri olmadığı için şuraya gelince şu diplerdeki şeyi alamayabiliyor bu şekilde olunca. Ben de böyle kenardan tutuyorum. Size şöyle hazneye topladığı işte kıl, toz, kir neyse onu göstereyim. Aslında dediğim gibi halıyı o kadar böyle çekmiyor gibi gözüküyor. Ama çok iyi bir şekilde topluyor. Bu temiz bir hazneydi. Şu anda gayet dolu. Şimdi birazdan size nasıl temizlediğimi de göstereyim. Şimdi şurada bir düğme var. Bu düğmeye bastığınız zaman arkadaşlar şöyle direkt tek hareketle bunu çıkarmış oldum. Daha sonra şu arkasındaki şurayı açınca direkt şurası açılıyor ve toz olduğu gibi çöp kutusuna, işte poşete neyse boşaltabilirsiniz. Daha sonra da şurasını da şöyle göstereyim. Şu kısmı da şuraya ittirdiğiniz zaman yukarı, işte yukarıdaki şu filtresi dahil hepsini tek tek çırpıp yıkayabilirsiniz. Çocuklu bir ev için ben çok ideal olduğunu düşünüyorum. Başlık çıkarmaları çok pratik oluyor. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şimdi şuradan tutup umarım yapabileceğim şimdi. Şöyle yapayım, göstereyim. Tek elle olduğum için biraz zorlandım. Şöyle çıkarabiliyorsunuz. Şu yerleri denk gelmesi önemli. Burası bu şekilde çok esnek bir şekilde şöyle tam olarak dönebiliyor.
Kullanımı kolay, gerçekten hafif bir ürün. Çocuk işte diyelim halının bir kısmına işte atıyorum bir şey mi döktü? Benimki unla, işte şekerle, ne bileyim her türlü şeylerle oynamayı seviyor. Onları döktüğü zaman direkt hemen işte bölgesel bir yere bunu getirip temizlemek çok çok pratik oluyor. Diğer türlü işte fişi tak getir gerçekten biraz eziyet olabiliyordu. O yüzden ben çocuklu ailelerin eğer imkanı varsa almasını tavsiye ederim. Gel bir tane. O şekilde söyleyebilirim. Şimdi elim tek elli olduğum için takamayacağım. Bunun ayrıca bir başlığı daha var. Şunu da göstereyim nasıl pratik olduğunu. Bunu bu şekilde yaptığınızda işte şurasını, şurası böyle ayrılıyor. Dur bir tane. Şurası ayrılıyor ve direkt bunu bu şekilde şuradan çıkarabiliyorsunuz ve diğer başlığını takabiliyorsunuz. Bu konuda da pratik. Bu yüzeyler için daha iyi oluyor. Halı için de diğer fırçası var. Onu da kullanabilirsiniz. O yüzden yani bu şekilde arkadaşlar yine tamam bir tane. Bu şekilde arkadaşlar söyleyeceğim şeyler. Şurada da şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Tekrar bir halıyı sizin için süpüreceğim. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Yine sorularınız olursa her zaman yanıtlarım. Şuradaki batarya kısmını da göstereyim size. Bataryası full olduğunda hepsi işte yanıyor. Az olduğunda işte bir tanesi yanıyor vesaire. Bu şekilde umarım faydalı bir video olmuştur. Sorularınız yine olursa yorum olarak bırakabilirsiniz. Şimdi sizin için süpürmemiştim. Süpürelim. Tekrar bir bakalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.